Evet sevgili izleyenler, Ayasya Hocam'la beraberiz. Ayasya Hocam benim yakinen tanıdığım, sevdiğim, çalışmalarını merakla takip ettiğim çok kıymetli ve özel bir isim. Diliyorum ki ülke olarak, dünya olarak hepimizin onu yakinen tanıması gerekiyor. Bu gerekliliği duyduğumdan dolayı sözü hocama bırakarak, biliyorum kişinin kendini tanıtması çok zordur, ifade etmesi zordur ama hocam Ayasya kimdir deyip sözü size versem kendinizi nasıl ifade edersiniz? Buyurun, söz sizde.
Gerçekten de çok zor bir şey istiyorsunuz benden ama tabii ki e, dediğim gibi ben e, İzmir Kız Lisesi mezunuyum. Hayallerim vardı üniversiteye girdiğimde ve bu hayallerim o kadar çoktu ki hepsini aynı anda başarmak gibi büyük bir arzuyla, büyük bir gayretle Hacettepe Üniversitesi'ne girdim. Yonna Kuçuradi'nin öğrencisi olarak, bir felsefe öğrencisi olarak başladım. Sonrasında felsefeyi arkeolojiyle birleştirdim. Ön Asya ve Prehistorya arkeolojisi. Ardından ona Türk Dili Edebiyatı'nı ekledim ve sonrasında tarihi ekledim. Ve tabii ki e, master'ımı da Berlin Humboldt Üniversitesi'nde paleografi ve epigrafi alanında devam ederek multidisipliner, yani farklı disiplinleri bir araya getirerek eğitim, e, meslek hayatıma başlamış oldum. Amacım e, insanlık tarihini takip edebileceğim kadar, gidebileceğim kadar geriye takip etmek ve onlardan bir iz bulmaktı. Bu yüzden de arkeolojide, mağara arkeolojisinde özellikle uzmanlaşarak derinleşmeye devam ettim. E, bulduğum her sembolü, eğer tabiri caiz doğruysa, e, ve her bir çizimi büyük bir dikkatle izleyerek acaba burada bize bir şey anlatıyorlar mı? Ya da başlarına bir felaket geldi de insanlık yeniden mi başladı? Ya da işte biz şunlarız ve bizi bu şekilde tanımanız gerekiyor gibi gelecek nesillere kendilerini anlatacak ne bıraktılar merakıyla hayatıma hep devam ettim ben. yirmi sekiz sene boyunca e, sahadaydım çok yoğunluklu bir şekilde ama aynı zamanda eğitimciydim de. Mumbai Üniversitesi'nde devam ettim. E, doktora, yardımcı doçentlik ve doçentlik tezlerimde. E, uzun yıllar dolayısıyla Hindistan'da yaşadım ben dokuz sene boyunca e, ve onun üzerine bir dört buçuk senede Tibet'te yaşadım. Çünkü hem saha çalışmasıydı, hem öğretiyordum ama aynı zamanda ben hep öğrenmeye devam ettim. Sanskrit dilini bu şekilde öğrendim. Antik dönem Tibet dillerini bu şekilde öğrendim. Bu diller ve dinler hakkında bilgilerim olduktan sonra e, uzunca yıllar Mohenjo-Daro ve Harappa antik kentlerinde kazılarda çalıştım. Klaus Schmidt zamanında E, Göbekli Tepe'de çalıştım, Çatalhöyük'te çalıştım. Sonra e, çok uzun yıllar boyunca işte Türklerin izinde e, saklı kalan gerçekleri ortaya çıkarmak için e, bütün bir Asya'yı dolaştım ve ne öğrendiysem, öğrendiğim her şeyi sahaya aktaran ve sahadan aldıklarını da kitaplarına aktarıp bunların hepsini okuyucusuyla buluşturan bir insan olarak hayatımı hep devam ettim. Benim için bu daha önemliydi çünkü ben hep bir köprü olmayı çok arzu etmişimdir. Bir köprü olayım ben. Yani geçmişle şimdiki zaman arasında bir köprü olarak devam edeyim ve insanlar bir şeyler öğrensinler. Beni değil, yazdıklarımı okusunlar. Benimle ilgilenmesinler ama yazdıklarımla ilgilenip kendileriyle ve insanlık tarihiyle ilgili eğer merak ettikleri sorular varsa o soruların cevaplarını bulacakları eserlere bu şekilde yönlenmeye başlamış oldum. Bunun dışında Avrupa'da, Güney Amerika'da ve Afrika'da da çeşitli bölgelerde kazılardaydım. Ama dediğim gibi benim sorunum hep insanlıkla alakalıydı. Biz nasıl daha iyi olabiliriz? Çünkü şuna çok inanıyordum ben. Eğitim almaya başladığım dönemde özellikle felsefe öğrencisi olduğum için insan olarak ben kimim, neyim? Evrende neredeyim? Dünyaya nasıl bir iz bırakırsam bu izle birlikte dünya daha yaşanılabilir bir yer haline gelirin gerçekten de kaygısı içindeydim. Dolayısıyla gittiğim yerlerde aynı zamanda kırsal kalkınma projeleri de yapan bir insan olarak ben hayatıma hep devam ettim. Ee, sınır tanımayan doktorlarla birlikte Somali'de çalıştım. Sahra altı ülkelerinde tarım hayvancılık projeleri yaptım. Çünkü gidilecek başka bir yer yok. O yüzden dünyayı nasıl güzelleştirebiliriz? Yaşanan, yaşamak için o yaşam kaynaklarını koruyarak nasıl geleceğe dünyayı emanet edebiliriz? Bunun derdinde olan bir insandım ben ve öyle de yaşamaya devam ediyorum. O yüzden evet çok fazla ortada değilim. Yaptıklarımla anılmak benim için çok daha büyük bir nimetti. Kaldı ki uzun yıllar hem Brahmanlarla hem de Lamalarla birlikte çalıştım. Aynı zamanda çok uzun bir dönem boyunca Brahmanlardan bir şey öğrenmek için yıllarca başı tıraşlı ve Brahman kıyafetleri içerisinde o bütün kutsal nehirleri dolaşmış, bütün kutsal ibadethanelerde ibadet etmiş ama aynı zamanda dönüp işte Kur'an'ını okumuş, namazını kılmış ama aynı zamanda şaman soylu bir aileden geldiği için o şaman dininin gerektirdiği bütün kuralları kendi içinde bağdaştırmış bir insan olarak E, kendi yolculuğuma da çıkmış oldum. E, kendi derinleşme deneyimlerim de oldu. Hayatımda herkes gibi kırılma noktaları var. doksan dokuz gün boyunca bir mağarada samadhi meditasyonundaydım ki e, bu bedeni bilinçli komaya sokma ve bilginin içine uyanma ve doksan dokuz gün boyunca bedensiz salt bilinç halinde yaşama halidir. Çünkü ben kendimi ama aynı zamanda insanı, ama aynı zamanda hayatı ve hayatın bütün kutsal kurallarını görmeye çalışan bir insan olarak bu alanda emek harcamış biriyim.
Hocam çalışmalarınızın her biri ayrı kıymette, değerde ve derinlikte. Tarihin de karanlık yüzüne ışık tutup bizlere aydınlık veriyorsunuz aynı zamanda.
Evet.
Çok onurlu bir duruş, onurlu çalışmalarınız gerçekten.
Teşekkür ederim.
İnsanlık adına da teşekkür ediyorum. Sizin gibi kıymetli bir konuğu ağırlamaktan onur duyduk. Sizi sizden dinlemekten mutlu olduk. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim ben de. Dediğim gibi son birkaç bir şey daha eklemek istiyorum.
Tabii buyurun.
Genelde bana hep sorulan bir soru var. Neden ölü dillere yöneldiniz diye. Çünkü evet, günümüz dillerine yönelerek çok daha farklı bir alanda çalışarak ismimi de duyurabilirdim. Ama dediğim gibi ben işte Hititçeyi, Sümerceyi, Antik dönem Lineer B Grekçeyi, Aramcayı, işte o bölgelerdeki bütün diğer unutulmuş artık ve konuşulmayan dilleri öğrenerek e, o dönemlere bir ışık tutmak istedim. O mağaraların içinde, o karanlığın içerisinde piktografları tamamlayarak, onları yayınlayarak ya da orada yaşamış insanlara ait izleri takip ederek o dönemlere bir ışık tutmak istedim. Çünkü ben şuna kesinlikle inanmıyorum. İnsanlık ne taş ve e, ne denir ona, kök kemirerek gelmiş bir e, medeniyet ve sonrasında medeniyeti oluşturmuş bir insanlıktan bahsetmediğimizi çok iyi biliyorum. Ya da e, milattan önce üç yüz bin yılında ortaya çıkmış bir Homo sapiens tarihiyle birlikte gelişmiş ve geliştirilmiş ya da şekillenmiş bir dünyadan da bahsetmiyoruz. Milyarlarca yıl yaşında bir dünyamız var ve ondan çok daha yaşlı ve çok büyük, sınırlarını dahi bilemediğimiz, hatta nasıl olduğunu kafamızın içinde tezahür bile edemediğimiz bir evrende yaşayan insanlar olarak bizim tarihimiz ya da bildiğimiz tarih çok yeni. Orada bir yerde e, saklı kalan bir gerçek ya da tarihi bir gerçek daha var ve bizim oradaki o karanlıkta kalan kendimizle ilgili bilgilere ulaşmamız gerekiyor.
İşte dolayısıyla o antik dönem dilleri, o ölü diller geldi ve o çok eski yazmalara yönlenmem de bu yöndedir. Sadece Türkiye'de ya da Hindistan'da, Tibet'te, Afganistan'da, Nuristan bölgesinde değil, sadece Avrupa'da kazılarda değil, e, Vatikan'da arşivlerde bile e, onların izini, çünkü çok büyük bir arşiv var orada. Dünyanın büyük arşivlerinde çalışmalarımı sürdürerek dediğim gibi derlediğim bütün bilgileri günümüze ve geleceğe aktarma gibi kendimi iyi hissettiğim bir alanda çaba sarf ediyorum ben.
Aslında geçmişle gelecek arasında ciddi bir köprüsünüz.
Evet.
İnsanlık adına da bilim tarafımızı da göz önünde tutarsak çok kıymetlisiniz.
Teşekkür ederim.
Sadece ülkemiz değil, dünyanın tanıması gereken isimlerden birisiniz bence. Peki Ayasya dünyaya geliş amacını, nedenini buldu mu? Amacına ulaştı mı?
Eğer kitapların bazında, bazında konuşacaksam en büyük hayallerimden bir tanesini gerçekleştirmiş oluyorum. Çünkü Mahabharata gerçekten benim en büyük hayalimdi. Sonrasında diğer Sanskrit dilinde yazılmış o metinleri çevirmek de hayallerimin bir kısmıydı. Şaman diniyle ilgili olarak da bu alanda çok fazla kirlilik var. Çok fazla söylenen şey var. Bütün bir terminolojiyi toplamış olmak ve o terminolojideki kelimeleri, objeleri, bu dini safsatalara ya da ayağı yere basmayan hayali bir takım açıklamalarla kirletmek yerine olduğu gibi açık ve net bir dille yazabilmek, çünkü içine doğduğum bir dinden bahsediyorum aynı zamanda. O dine bu şekilde hizmet ediyor olmak da benim için büyük bir mutluluk ama hayır, halen daha bir arayışım var. Dediğim gibi sahada çalışan bir arkeolog olarak ben biliyorum ki şimdiki insanlık tarihi geçmişte bir yerde çok büyük bir felaketle karşılaştı. Bütün bir medeniyetin sıfırlandığı bir dönemden bahsediyorum ve onun öncesini arıyorum. Onun öncesinin izlerini arıyorum. Gerçekten de iddia edildiği gibi işte avcı toplayıcı bir topluluk olarak e, günün getirdiğiyle yetinen ve nasıl gerekiyorsa öyle yaşayan, çok sonrasında kendini bilinçli bir varlık olarak hayatın neresine konumlandıracağını bilen bir insan olarak ona evrildi. Yoksa çok daha öncesinde büyük bir medeniyet vardı ve bir sebepten ötürü o medeniyet yok oldu ve bizler işte o medeniyetin torunları olarak şimdi dünyayı aynı yok oluşa doğru mu sürüklüyoruzun sorusunun cevabını arıyorum ve halen daha da arıyorum.
Peki bu cevabı bulmak anlamında araştırmalarınız derin şekilde devam ediyor.
Devam ediyor. Evet.
Bunu biliyorum sizi tanıyan biri olarak. Kendinizi bu cevaplar arasında ne tarafta yakın görüyorsunuz?
Sanırım yakında bulacağım ya da bir şekilde ne olduğunu anlayacağım. Çünkü e, Sumeru Dağı'nın otuz üç tengresini yazmaya başladığımda işte o yirmi sekiz yirmi dokuz yıllık bütün bir birikimimden elde ettiğim bilgilerle bir kitap ortaya çıkacak ve ben orada artık şu anda göremediğim ama ayrıntıda bir yerde saklı olan bir başka gerçeği mutlaka bulmuş olarak yoluma devam edeceğim.